Yerli Malı Haftası. İlköğretim çocukları büyüdüğünde ekonomik, kültürel ve toplumsal görevleri öğreten, bu görevler için temel bilgi ve beceri sağlayan kurumlardır. Ülkemizde evrensel ve milli değerleri korumak için, değerli konuları öğrencilere tanıtmak için, toplumsal ve ekonomik sorunlar için çocukları bilinçlendirmek ve belirli gün ve haftalar adıyla ilköğretimlerde etkinlikler düzenlenmektedir. İlköğretim öğrencilerinin güncel olaylarla ilgilenmesini, kurumları, olayları ve sorunları fark etmesi amaçlanmaktadır. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası 1929 Dünya Ekonomik Krizine dayanmaktadır. Krizin etkisiyle Almanya, Avusturya, İsviçre, Hollanda, Macaristan, Fransa, Yunanistan ve Bulgaristan yerli malı haftası düzenledi. Bilimsel çalışmalarda yerli malı haftası ile ilgili konular ülkemizde azdır. Doktor Turan ve Ödekan ve Doktor Kavaklı'nın çalışmaları bulunmaktadır. Bu değerli çalışmaya göre ilkokul 4 ve 5. sınıf öğrencileri yerli malı haftasını daha çok paylaşma ve misafirperverlik olarak düşünüyor. Dayanışma ve kültürel paylaşım olarak ele alıyor. Öğretmenlerin yarısı Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası'nın amacına ulaştığını belirtiyor. Bu çalışma bu değerli günün amaçlarına uygun olarak planlandığında yerli malları tercih edecek bir farkındalık oluşturulabileceğini gösteriyor. Burada tercih edilecek ürünler üretilebilmesi de çok önemli başka bir gerçek. Bu çalışmada savurganlığı önleme, tutumlu olma amacının gerçekleştiğine dair bir bulguya saptanmamıştır. Öğrencilerde kalite bilinci ve tüketici sorumluluğu konusunda da farkındalık oluşmaktadır. Doktor Mekela ve Pekers, tüketici eğitim programlarının ergenler üzerinde tüketici hakları ve sorumlulukları konusunda farkındalık oluşturduğunu tespit etmiştir. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası paylaşma, misafirperverlik, dayanışma, kültürel paylaşım gibi çok önemli değerleri yaşatıyor. Kalite bilinci ve tüketim hakları bilincini geliştiriyor. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası öğrencilerin yerli malı tercihinde çok önemli bir farkındalık oluşturur. Sağlıklı bireylerin ve güçlü bir ülkenin gelişmesine olanak sağlar. Bu haftanın öğrencilere daha güzel bir şekilde anlatılarak etkinliklerle ve yarışmalarla daha yararlı olacağı düşünülmektedir.